Merhaba arkadaşlar, ben Şiir Tufan. Bu videoda sizlerle birlikte kaş çizeceğiz. Biliyorsunuz ben daha önceki videolarda gözü çizdim, kirpiği çizdim ama videoları çok uzatmak istemediğim için kaş çizimini de bu videoya bıraktım. Eğer onları izlemediyseniz onları izleyip sonra bu videoya gelebilirsiniz ve hangi malzemeleri kullandım, hani hangi defter, hangi kalemi kullandım da göz çizimi videosunun başında ayrıntılı olarak gösteriyorum. Hemen yapmaya başlayalım kaşımızı. Tekrardan merhaba. Şimdi bu gözümüzün üzerine kaşı ekleme sırası geldi. Ama buraya çizmeden önce ufak bir alıştırma yapmalıyız. Tıpkı geçen videoda yaptığımız gibi. Şimdi sayfamı çeviriyorum. Bu kirpikler gibi bir alıştırma yapacağız ama merak etmeyin, bu sefer bu kadar uzun sürmeyecek. Çünkü kaş çizmek kirpiğe göre çok çok daha kolay. Şimdi ilk önce kaştaki tüylerin yönünü öğrenmeliyiz. Önce dimdik çizgiler atıyoruz yukarıya doğru ve elimizi böyle dik çizgiler atmaya alıştırıyoruz. Sonra hafif yana doğru çizgiler atıyoruz. Tam yana da eğimli değil, tam dik de değil. Böyle hafif eğimli çizgiler atmaya elimizi alıştırıyoruz. Ve ben burada bu sefer çok daha az alıştırma yapıyorum. Sizin eğer eliniz alışmazsa böyle bir satır dolusu dik çizgiler, sonra hafif eğimli çizgiler çalışabilirsiniz. Üçüncü olarak da yatay çizgiler atıyoruz. Tamamen yana doğru çizgiler. Kaş için bu üç tane yönü çalışmamız gerekiyor sadece. Yani yukarı, hafif yana ve yana şeklinde. Eğer bu çizgileri güzel atabilirsek güzel bir kaş da çizebiliriz. Yani kaş çizerken bu üç ok yönüne dikkat edeceğiz. Şimdi ok yönlerini de böyle çizdim. Bu yönlere göre kaşımızı çizeceğiz. Ben şimdi buraya hızlı bir kaş çizeceğim. Böyle küçük bir tane. Asıl kaşımızı daha güzel olanı çünkü gözün üzerine çizeceğim. Siz de böyle alıştırmalar yapabilirsiniz. Yine bu şekilde 3-4 tane kaş çizebilirsiniz. Kaşı çizmeden önce ortalama olarak bir yerini belirlemeliyiz. Göz ile göz kapağı arasındaki mesafe kadar olmalı. Yani buradaki boşluk ile kaş arasındaki boşluk ortalama aynı olmalı. Kaşı başlatacağımız yer ise gözyaşı kanalının biraz önünden olmalı. Yani buradan kaşı başlatabilirim. Bitim yeri ise kirpiklerin sonunda olmalı. Kirpiklerle beraber kaşı da bitireceğiz. Bu arada elimde hep 0,5 kalem var. 0,5 kalemle kaş çiziyorum. İlk olarak yukarı doğru çizgilerimi atma ile başladım. Sık sık tek tek çizgilerimi atıyorum.
Çizgileri hafif hafif yana doğru eğim vermeye başlıyorum. Eğimli çizgiler atıyorum. İrise kadar bu şekilde çizgilerimi eğimli atıyorum. İrisi geçtikten sonra ise çizgilerimi tamamen yana doğru atmaya başlıyorum. Sonlara yaklaştıkça da çizgileri azaltıyorum. Yani kaşı inceltiyorum. Aynı kalınlıkta bitirmiyorum kaşı tabii ki de. Ve kirpiklerle beraber de bitiriyorum. Şimdi üzerinden bir kez daha geçiyorum. Yine aynı şekilde aynı yönlere dikkat ederek tek tek çizgilerimi atıyorum. Kaş için son olarak da altlara ve üstlere minik minik çizgiler ekliyorum. Bunu yapınca kaşımız hem daha doğal duruyor ve başladığımız yerlerde eğer bir bozukluklar varsa bu bozukluklar böylece gideriliyor. Benim göz, kirpik ve kaş çizimi içerisinde en sevdiğim kesinlikle kaş çizmek. İnanılmaz zevk alıyorum kaş çizerken. Bir sayfa dolusu böyle kaş çizebilirim. Çok eğlenceli geliyor bana. Kaş çizimimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Daha YouTube'da çok küçüğüm. Sizin destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Diğer videolarda da karakalemde burun, dudak, kulak nasıl çizilir bu tarz videolar gelecek. Abone olarak bunların hepsinden haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.